Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu hafta sonu yapılan, Türkiye genelinde yapılmış olan Bilgi Sarmal Yayınları'nın 4. AYT denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 28. soru. Aşağıda 56 eş kareden oluşan bir dikdörtgende bazı karelerinin birer köşelerine çiviler çakılmış. Şöyle kırmızı renkli çivileri çakalım ve bunlara gergin bir ip bağlanıyor. Bir yamuk elde ediliyor ve bu yamuğun içindeki DBC açısının tanjantı isteniyor. Şimdi bu B'den şöyle aşağı doğru insek, daha doğrusu buranın dik olduğunu biliyorum. Taban iki eşit parçaya bölünecek. Dolayısıyla bu ikizkenar yamuktur. İkizkenar üçgendir. Şu açıda alfa alfadır. Ben neyi arıyorum? Tanjant 2 alfayı arıyorum. Tanjant 2 alfanın açılımı neydi? 2 tane tanjant alfa bölü 1 eksi tanjant kare alfa. Peki tanjant alfayı şuradan bulamaz mıyız? Karşı 2, komşu 4. Yani 1 bölü 2. O zaman 2 tane 1 bölü 2 bölü 1 eksi 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. 1 bölü üst 1 yapar. 3 bölü 4 ters çevirince 4 bölü 3 olduğunu görebiliyoruz. 29. soru. Çevresi 32 birim uzunluğunda olan ABC üçgeni biçimindeki beyaz kağıt BD boyunca kesiliyor. 32 ise şurası nedir? 7, 10, 12. Sonra şekil iki parçaya ayrılıyor. Mavi renkli parçanın bir yüzünün alanı, yani şurası 5A, sarı 7A, 5A, 7A. Sonra BC uzunluğu 13 veriliyor. BD isteniyor. Yani şu X dediğimiz yer isteniyor. Peki tabanları da 5K'ya 7K, 12K olmaz mı? Demek ki buralarda nedir? 5'e 7'dir. Alanları 5'e 7 ise tabanları da 5'e 7'dir. Toplam 12 olduğuna göre 5 ve 7 yazabilirsiniz. Şimdi şu açıya alfa diyelim. İki tane kosinüs teorem yapıyorum.
Küçük üçgende ABD üçgeninde x kare eşittir. 7'nin karesi 49, 5'in karesi 25, eksi 2 tane 5 çarpı 7 çarpı kosinüs alfa. Büyük üçgende de kosinüs teoremi yapıyorum. A, B, C'nin içinde. 169 eşittir 49 artı 144 eksi 2 tane 7 çarpı 12 çarpı kos alfa. Şu 2 çarpı 7 çarpı 12 kos alfayı karşıya atıyorum. Diğer tarafta da 144 49 daha ne yapar? 3 9 193. 169'u çıkarıyorum. 13'ten çıkarsa 4 kalır. 8'den 2, 24. 2 kere 12, 24 bunu götürür. Kos alfa ne çıktı? 1 bölü 7. Şimdi o kos alfayı yukarıda yerine yazalım. 1 bölü 7. Şu 7'ler gidecek. 2 kere 5, 10, 15, 49, 15 tane yapar. 59, 64. X kare 64 ise x eşittir 8. Yani aradığımız BD uzunluğu 8 bulunmuş olur. 30. soru. X eleman pi bölü 6. Yani kim bu pi bölü 6? 180'i 6'ya bölersek 30, 45. X bu aralıktaymış. Peki 2x hangi aralıkta? 2 katı 60'da 90. 3x hangi aralıkta? 90 ile 135. Yani nereye geçti? İkinci bölgeye geçti. O zaman ikinci bölgede C nedir? Kesin eksidir. Yani kotanjant ikinci bölgede eksidir. O zaman en küçük kimdir? C'dir. Şunu hatırlayın arkadaşlar. Şu ne ekseni? Tanjant ekseni. Şu da kotanjant ekseni. Tanjantın açısı büyüdükçe değeri artar. Tanjantla kotanjant birbirinin tersi olduğu için kotanjant da tam tersi olacak. Açı büyüdükçe değeri küçülür. O zaman x 2x arasında kıyaslama yapalım. Açı daha büyük olduğu için o zaman kotanjant ne olacaktır? Küçük olacaktır. A büyük olacaktır. CBA nerede var? Edirne şıkkında. 32'deyiz arkadaşlar. Analitik düzlemde OABC ikizkenar yamuğunu görüyorsunuz. X ekseni üzerine konmuş. Bir köşegeni açıortay hem de dik olmuş. Burada hemen neyi görmemiz lazım? Paralel arasında açıortay varsa kesinlikle orada ikizkenar vardır. Ve şuraya alfa, buraya alfa dersek ikizkenar olduğu için burası 2 alfadır. Gördüğünüz gibi 30, 60, 90'dır. Alfa 30 bulunur diyoruz. B noktasının apsisi isteniyor. Şimdi şuraya 60 yakaladık. Şöyle dik çekelim. 2x, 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 şuralar xx ve x kök 3. Alt taban 4, üst taban 2, 6x bölü 2, 3x. Alt taban artı üst taban bölü 2, 3x. Yükseklik x kök 3. Kaç veriliyor? 36 kök 3. Kök 3'ler gitti. X kare 12. X eşittir. Ne çıkar? 4, 2 kök 3. Peki ne arıyoruz? B noktasının apsisi. Kaç x? 3x. 3 ile çarp 6 kök 3 olarak bulunur. Deniz şıkkı. 33. soru. Şekil 1'de verilen mavi renkli şeffaf üçgen ile rengi dışında eş olan sarı renkli şeffaf bir üçgen birer kenarları ve birer köşeleri çakışacak biçimde birleştirildiğinde şekil 2. Yani ilkinin tepesi burası, o ters çevrilmiş. Bu şekilde buraya gelmiş. Şu taban şu tabandır. Ve diğerinin tabanı da şurasıdır. Onun da tepesi aynı burasıdır. Ve bunlar eşmiş. Kenarları kimlerdir? Şöyle bir S diyelim. S olsun. S, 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 S. Taban açıları kim? Çift çizgi, çift çizgi. Şu da çift çizgi. Bu da çift çizgi. O zaman bakın paralel oluyor. Şurası da çift çizgi. Şimdi şuraya ben x desem, Şurası da x olmuş olmuyor mu? Tepe açıları. Şu açı nedir? Gördüğünüz gibi bakın S, S. Burası da 35 artı x. 2 iç bir dışı eşittir. Şuraya eşittir. Yani ne yapar? 70 artı x. Peki burası x ile şu çift çizginin toplamı 2 iç bir dış açı eşit ya. O zaman buraya kim gelecektir? 70. 70 ile x'i toplasam bakın dış açı oluyor. Burası 70 ise burası da 70. 70 70 x ne çıkar? 40. Peki burası 70. Buranın da komplesi 70 olması lazım. Tepe açısı x çünkü. Alfaya ne kalacak? 30. 34. soru analitik sorusu. Dik koordinat düzleminde A noktasında kesişen D1 ve D2 doğruların eğimleri toplamı sıfırdır. Bu ne demektir arkadaşlar? Bir doğrunun eğimi 2, diğer doğrunun eğimi eksi 2 olacak. Toplayınca 0 yapsın. Demek ki bunların ne olması lazım? İkizkenar olması lazım. Şunlar birbirine eşit. Peki kesiştikleri noktadan aşağıya dik çekersem burası nedir? 1. Bunu size örnekli göstereyim. Mesela arkadaşlar burası eksi 2 olsun. Şu mesafe kaçtır? 3. 3 daha git. C nedir? 4. 4 ile eksi 2'yi topla. 2. Veya başka bir değer al. Bunu eksi 3 al. Eksi 3'ten burası kaç? 4. 1'den 4 git 5. 5'te eksi 3'ü topla. Yine 2 bulacaksın. Cevap B şıkkı. 35. soru. Görüş açılarının ölçüleri sabit ve birbirinden farklı olan iki kamera O merkezli dairesel pistin merkezine ve A noktasına yerleştiriliyor. Şekil 1'deki gibi yerleştirildiğinde iki kameranın pistin BC yayını gördüğü. O zaman şimdi merkezdeki kamerada BC'yi görüyor. A'daki kamerada BC'yi görüyor. O zaman bu nedir? 2x'tir. Çevre açı. A'daki çevre açı oluyor 2x. Merkezdeki ne oluyor? Merkez açı gördüğü yaya eşittir. 2x'tir. Şimdi bunlar alınıp biri aşağıya konuyor. Şuraya. O zaman bu nedir? 2x. Şurası nedir? X. Ve şurada kalan parçayla şuradaki gözükmeyen parçalar toplamı 60 veriliyor. A'daki kameranın görüş açısı isteniyor. Biz x dedik ama şöyle değiştirelim.
Şurası alfa, şurası 2 alfa. Yukarıda da onu şey yapalım. Gerçi x demiş. Kalsın o zaman. Şimdi şuradakiyle şuradakinin toplamı 60 yapıyor. Peki x'e şurası nedir? Şuradan şurası 2x. Geri şu 2x'in arkasında kalan parça nedir? 2x eksi 60. 2x eksi 60. Burası 2x'e şu yay kaçtır? 4x. O zaman 4x ile toplasam kaça eşit olması lazım? 360'a. 6x eşittir 420. X buradan 70 bulunur. 6 kere 7 42. Dolayısıyla biz de x arıyorduk. Cevap 70. 36. soru. Şekilde AB çaplı yarım daire ve B merkezli bir çeyrek daire görüyorsunuz. O zaman B açısı 90 olacak. Peki E noktası ile C arasındaki yay ED yayına eşitse burayı birleştirirsem ne olur? 45 45. Hatta AE birleştirirsem çapı gören çevre açı 90'dır. Burası da 45 ve bu da buraya eşittir. Şimdi şu parçayı buradan kesip buraya yapıştıramaz mıyız arkadaşlar? Yapıştırdık. Şu mavi bölgede şuraya yapışmaz mı? Yapışır. Çünkü 45 45. Şurası da maviydi. O zaman benim aradığım üçgenin şurası görünen mavi bölgeye eşittir. Peki yarıçap 12 ise burası da 12'dir. Burası da 12'dir. Dik üçgenin alanı bulmakla mavi bölgeleri bulmuş oluyorum. Dik üçgenin alanı nedir? 12 çarpı 12 bölü 2'den 72.
37. soru. Aşağıdaki metal cisim yüksekliği Y birim ve dik dairesi silindir. Yüksekliği X birim olan dik koni var. Şekilde gözüküyor zaten. Dik dairesi silindir ve dik dairesel koninin taban yarıçapları eşit. Metal cismin X birimlik kısmı dışarıda kalıyormuş. Şurası. Şurada zaten X birimlik kısım dışarıda. Metal cismin X birimlik kısmı dışarıda kalacak şekilde düz ve yumuşak bir zemine dik olarak saplanmıştır. Metal cismin zemine saplanan kısmının hacmi metal cisminin hacminin yarısı. Yani şuradan aşağısı şeklin yarısıymış arkadaşlar. Şimdi bakınız. Şunu şöyle tamamlıyorum. Şunu asla unutmayınız. Aynı yüksekliğe sahip bir koni ile prizmanın içinde şuranın hacmi V ise şu boşluğun hacmi 2V'dir. O zaman ben buraya V dersem şurası 2V'dir. Yani X yüksekliğindeki hacim 3V olur. O zaman şurası nedir? 3V. Şurası nedir? V. V hacmi. Şimdi aşağısı da 3V olacak. Çünkü yarısı saplanmış. O zaman buraya ne kalır? 2V kalır. Silindirin yüksekliği ne oldu? Hacmi ne oldu? 5V. Şu parçanın hacmi nedir? Aşağı doğru. 3V. X, Y, ne arıyorum ben? X bölü Y'yi arıyorum. X bölü Y de 3V bölü 5V. Yani 3 bölü 5. 38. soru, analitik sorusu. Dik koordinat düzleminde kenarlarından iki tanesi eksenler üzerinde bulunan birinci bölgede 56 birim kareden oluşan bir mavi kağıt görüyorsunuz. Bir D doğrusu köşelerden geçiyor arkadaşlar. Bu D doğrusu T noktası bu D doğrusu üzerine katlanıyormuş. Ve şu bilgilerden hangileri doğrudur? A şıkkında diyor ki, birinci öncülde pembe renkli boyalı kare içerisinde B harfi bulunan kare ile çakışır. Şimdi bunu katladığımız zaman bir defa şöyle gelecek.
Yani T noktası şuraya gelecek. Şimdi şu pembeyi görüyorsunuz. O da nereye gelecek? Şuraya katlanır. Çünkü köşelerden böyle gelecek. Bu doğrudur. Sarı renge boyalı kare içerisinde A harfi bulunan kareyle çakışır. Sarı da zaten şuraya gelecek. Şurası şuraya gelecek. Dolayısıyla A ile alakası yok. Bu olmaz. İçerisinde E harfi bulunan kare tamamen kaplanır. Gördüğünüz gibi biz katladığımızda T buraya geliyorsa E dışarıda kalacak. Bu da olmayacak. Yalnız bir doğrudur. 39. soru. Merkezi Y ekseni üzerinde bulunan B merkezli çember X eksenine A noktasında A merkezli çembere teğetmiş. B merkezli çember Y ekseni üzerinde, A merkezli çember eksenlere teğetmiş. Yani 4'e 4, yarıçapta 4 zaten şu denklemde. B merkezli çemberin yarıçapını arıyorum. Yarıçapını arıyorum. Merkezler dıştan teğetse merkezleri birleştirmemiz ilk yapmamız gerekendir. 4, 4, 4. Şuraya R dersem, şurası da R'dir. Şurası nedir? 4 eksi R'dir. Kimi sağlar? 4 artı R, 4, 4 eksi R. R yerine 1 koyun, sağlıyor. Demek ki yarıçapımız 1 olacaktır. 40. son sorumuz. Kare dik prizma şeklindeki bir cisim birinci durumdaki gibi 3 eşit parçaya bölünüyor. Eş parçalar ikinci durumdaki gibi birer yüzleri tamamen çakışacak biçimde bir araya getirildiğinde yüzeyi alanı 480 birim kare olan kare prizma oluyormuş. Tekrar bir kare oluyormuş. O zaman buralara x, x dersem burası da ne olacaktır? 3x. Ve bu alan ne verilmiş? Bu parçanın alanını 480. 3x çarpı 3x 9. Alt üst 18x. X kare. Şurası 3x kare. Bundan 4 tane var. 12x kare.
Eşittir 30x kare. 480 verilmiş. Sıfırlar gider. X kare 16, x eşittir 4 bulunur. Bir ayrıtı 4 olan ve yüksekliği de 12 olan bir kare prizmaydı. Bu üçü şekil 3'teki gibi üste konulduğunda oluşan şeklin yüzey alanı isteniyor. Şimdi bir tanesini bulsak, bir parçanın yüzey alanını. Şurası kaç? 48. Bundan kaç tane var? 48 çarpı 4. 32, 192. Taban alanı 16. 16 da üstte var. Bir 32 daha koyduğum zaman 4, 9, 2, 224. Yani şu bir tanesinin yüzey alanı 224'müş. Bundan 3 tane var. 3'te çarpalım. 12, 7, 6. Bunlar ayrı ayrı olsaydı 672 olacaktı. Şurada arkadaşlar çakışık bir yüzey var. 2 tane. 16, 16. Şurada da var. Yani şu arada iki tane yüzey çakışık. 32. Bu arada da bir 32 var. 64. O zaman 64'ü çıkarırsam görünen yüzeyin alanı bulmuş olurum. 8, 0, 608. Evet arkadaşlar. Güzel bir denemeydi. ÖSYM ayarındaydı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.